Sevgili dostlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Önce aksesuarımı tanıtayım size. Malumunuz maske. Ben bununla da yetinmiyorum. Bir de şunu takıyorum. Şimdi en yakınımdaki arkadaş bana 5 metre uzakta. Bunlar şöyle dursun. Biz bu kurallara uymak zorundayız. Yani bir maske, ikinci maske belki fazla ama yapmak zorundayız. Şu hijyen, inşallah biz bu hastalıktan çok çabuk kurtuluruz. Bu hijyen bizim elimize, üstümüze, başımıza siner. Alışkanlık hali. Sabunla dost olmalıyız mesela biz. Sabunla dost olan dostlarımızın bu hastalığa yakalanacaklarını düşünmüyorum. Ben zaten dostum. Şimdi daha çok dostum sabunla. Sevgili dostlar, lütfen koronayı yenebiliriz. Az kaldı inşallah. Yozgat'ta da çok azaldı. Buna rağmen işi ciddiye alın. Teşekkür ederek bugün niye buradayız? Burası Yozgat TV, Yozgat Televizyonu. İnşallah önümüzdeki günlerde burada programlar yapacağız haftada bir. Haftada bir program az mı çok mu bilmiyorum. Bana yeter mi fazla mı gelir onu da bilmiyorum. Ben bu haftada bir programın bana az geleceği kanaatindeyim. Hiçbir hazırlığım olmadan yanımda ne defter ne kitap ne hatta not, cızçıplak çıktım geldim karşınıza. Bugün bile önümüzdeki haftalarda neler yapmak istiyorum sizlerle onları paylaşacağım. Geçen günkü birkaç gün oldu galiba o programda konuştuklarımı dinledim. Fazla mı atmışım acaba? Ay ben yaparım diyorum, ben yaparım. En iyisini yaparım diyorum. Öyle ulusal televizyon falan dinlemem. Onlardan da iyisini yaparım diye epeyce ünlemişim. Şimdi geri adım mı atacağım? Asla. Sevgili dostlar, kim yapar? Çalışan yapar. Kim yapar? Bilen yapar. Ben bir şekilde öğrenmişim bir şeyler. Bir şekilde biliyorum. Bildik. Tabii Allah vergisi bir. Müsaade eder misiniz? O Allah vergisi nedir? Onu ben anlatayım size. Senaryo yazmaya başladığımda bir senaryo yazmak ya da senaryo yazmak diye yabancı kaynaklı bir kitap okudum. Tabii nasıl senaryo yazılır bu bir öğretim meselesi. Yani nasıl senaryo yazılır? Bu bir hikaye, bir roman değil. Bir roman, bir hikaye nasıl yazılır? Bunların genel birkaç şeyi vardır ama kimse sizin elinizde alıp da Bu odanın tasvirini veya çiçeklerle bezenmiş bir tepenin tasvirini yapamaz, yaptırmaz. Ama bir senaryo nasıl yazılır? Teknik bir iştir. Bu tekniğini öğrenmesi lazım. Daldan dala atlayarak her fırsatta, her fırsatta ama benim bu işi bildiğimi size söyleyeceğim. Çünkü ben bildiğimi söylemezsem siz benim bu işi bildiğimi, hatta çok iyi bildiğimi nereden bileceksiniz? İstanbul'da bir dostum var. Israrla bir senaryo, bir film yapımcısı bir senaryo kursu açacağını ve bir ay boyu, hatta İstanbul'a tüm geldi de biz mümkün değil. İstanbul'a cesaret edemedim gitmeye. O zaman Ankara'daydım. Bir kurs açmış. Bir senaryo kursu. Senaryo nasıl yazılır kursunu açmış. Bana dedi ki hiç değilse bir gün gel. Olur geleyim. Uçak bileti gidiş dönüş. Bir gün kalacağım orada. Galatasaray'da bir güzel bina, güzel bir salon, hoş bir kabul ve nihayet 25-30 kişilik bir genç senaryo yazarı adayı. Efendim, merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bir tanışma faslı. Bugüne kadar ne gördünüz? İstanbul'un deve dişi gibi yönetmenleri Yücel Çakmaklı dahil, Mesut Üçakan dahil gelmişler, ders vermişler. Bu senarist adaylarına. Efendim, tabii yönetmen senaryo yazmak farklı bir şey. Bir yönetmen senaryo yazacak diye bir kaide yoktur. Yönetmen çok iyi çeker yazılmış bir senaryoyu. Ama her yönetmen, tabi bazı yönetmenler vardır, dört başı mamurdur. Ama her yönetmen senaryo yazmayı bilmez. Şimdi ben yarım gün ders vereceğim genç adaylara. Onlara dedim ki, Türkiye'nin en ustaları gelmiş size bir şeyler öğretmek için. Arkadaşlar, ben Ankara'dan geldim. Yani onların söylediklerinin üstüne ne koyacağım ki ben? Doğrusu canım sıkıldı dedim. En iyisi ne yapalım biliyor musunuz? Ben bir senaryoyu nasıl yazarım? Onu anlatayım size. Siz de eğer bir şeyler alabiliyorsanız alın dedim. Aslında bunu söylerken neyi biliyordum biliyor musunuz? Bir yönetmen senaryo yazamaz ki. Kim olursa olsun anlatan ben onlardan daha iyi biliyorumdur. Ben arkadaşlar mütevazi bir şekilde ben nasıl yazdığımı anlatayım, siz de ne alırsanız derken ben bir senaryo nasıl yazılır en iyi şekilde anlatacağım inanıyorum zaten. Niye? Çünkü yaptığım iş öğretmenlik. Öğretmen olmayan biri bir yönetmen de olsa Bir çok iyi usta senarist olsa bir öğretmen kadar güzel anlatamaz. Öğretmen nedir? Öğretmen çok bilmeyebilir ama bildiğini en güzel anlatandır. Elhamdülillah. Ya Rabbi sana şükürler olsun. İyi ki öğretmenim. Avukatlık, şu meslek, bu meslek bana vız gelir. Ben dünyanın en güzel mesleğini Allah bana kısmet etmiş. Ve anlattım. Bir senaryo nasıl yazılır? Tabii ki önce herhangi bir şey gibi duran genç senaryo adayları kalemler, defterler çıktı, notlar alınmaya başlandı. Ve ben bir senaryoyu nasıl yazarım? Bitirdikten sonra telefonlar istendi. Hocam size nasıl yardımcı olabilir? Pardon, nasıl faydalanabiliriz? İşte telefon aldık, verdik. Şunlar bunlar. Şimdi arkadaşlar irticalen konuşuyorum. Doğrusu bu konuya gireceğimi de bilmiyordum. Sadece ben size önümüzdeki haftalarda o kadar güzel şeyler yapacağız ki anlatmaya çalışıyorum. Niçin o kadar güzel şeyler yapacağız ki diye altını çiziyorum. Biraz da kendine güvenle konuşuyorum. Çünkü yapacağımız bir senaryo meselesi. Adam diyor ki önümüzdeki yıllarda ben iyiyim, teşekkür ederim, siz nasılsınız demek için bile bir senaryo yazılacak diyor. Ve bu senaryoya şuradan girdim. Ben tabii ki araştırdım, bir senaryo nasıl yazılır? Şu kadar kitap okudum ben. Tabii ki pek çok yönetmenden faydalandım. Kendilerine teşekkür ediyorum. En başta TRT'nin şu kadar 100 dizisini çeken, Köroğlu dizisini çeken Hüseyin Taşkın hocamdan çok faydalandım. Ellerinden öpüyorum onu. Mehmet Taştıke Bey'den çok faydalandım. Saygılar sunuyorum kendilerine. Şimdi bir senaryo yazmak kitabında senaryo şöyle yazılır, böyle yazılır epeyce anlattıktan sonra yazar kitabın sonunda diyor ki para verdiniz, kitabımızı aldınız. Güzel. Ve öğrendiniz, ilk senaryonuzu yazdınız, bir yönetmene verdiniz. O da güzel. Fakat yönetmen sizin senaryoyu aldı, çöpe attı. Çöp kutusuna. Sakın diyor bizden o kitabın parasını istemeyin. Niçin? Çünkü bizim öğrettiklerimizin üstüne bir de doğa vergisi yazma kabiliyeti lazım. Tabii ki yazarın doğa vergisi dediği şeyi biz Allah vergisi olarak tercih ediyoruz. Allah vergisi bir sanatçılık kabiliyeti olmadıktan sonra neyi öğrenirsen öğren. Ama Allah Zülcelal bazen çok günaha girmeyelim. Aşık Veysel kör bir adam. O adama o duyguyu nasıl verdin ya Rabbi? Hem gözü görmüyor hem de diyorsun ki sen de deri ben de deri. Görüyor musun kör kaderi? Sen tutmuşsun mevkileri, sen içeride ben dışarıda dediriyorsun. Tabii ki bu okudum ne biliyor musunuz? Aşık Veysel çarık ile mesi tartıştırıyor. Çarık diyor ki mese, mes mes. Hani mes kaldı mı yahu? Bizim eskiler mesi giyerler ve kolay abdest almak için mestin üzerine mest ederler. Mest etmek tabiri. Elini ıslar, ayağını sürer, ayak yıkanmıştır. O deri, çorabın derisini giydikten sonra ayağı yıkamaya gerek yoktur. Çarığı malum değil mi çarık? Çarık herhangi bir deriyi, daha çok eşek at derisini işte köşelerinden delerler, bağlarlar, ayağa giyerler. Ahıra girer, çamura girer, yora girer. Ama mes öyle değildir. Mes de baş köşeye halıların üstüne oturulur. Çarık diyor ki mese, tabi çarık demiyor, Aşık Veysel de diyor. Sen de deri, ben de deri. Görüyor musun kör kaderi? Sen tutmuşsun mevkileri, sen içeride, ben dışarıda. İşte Aşık Veysel'e bunları söyleten Allah vergisi o sanatçılık duygusudur. Efendim, kafamda pek çok telefonumu hallettik, yayınladık. Telefonum kayboldu diye. Şimdi önümüzdeki günlerde ben Yozgatlı olsun olmasın. Çünkü ben programı tabii muhtemelen pek çok şey Yozgat'ta çekilecek. Ama her şeyi Yozgat yapacağım diye bir şey yok. Tam aksine Yozgatlı olmayan dostlarımdan yardımlar alacağım. Onlarla birlikte programlar yapacağım. Ben şimdi sizlerden altını çizerek yardım istiyorum. Bu yardımı sizin bana gönderdiklerinizi dünyanın en güzel, en usta programında değerlendirmek üzere istiyorum. Benim manidar arkadaşlarım, siz kimler olduğunuzu biliyorsunuz. Facebook sayfamızda benimle beraber her gün ve 2 yıl mani yazan arkadaşlarım. Herhangi birinizin adını zikretmeyeceğim çünkü adını unuttuğum arkadaşım olursa kırılır diye korkuyorum. Mani yazan arkadaşlarımla burada mani sanatını dibine kadar zaman zaman kullanacağız. Bir, şair arkadaşlarım, Sesi güzel olan arkadaşlarım, bağlaması, kemanı, mandolini, neyi, ney, hatta meyi, mey, mey. Ney ile meyin biliyorsunuz bir farkı var. Sanatın herhangi bir dalıyla amatörce veya profesyonel olarak ilgilenen arkadaşlarım, sizlerle programlar yapmak istiyorum ben. Ayrıca telefonlarınızın kamerasından da dibine kadar faydalanmak istiyorum. Türkiye'deki bütün televizyonlardan, ulusal televizyonlardan, ulusal yapımlardan daha güzellerini yapacağım derken tabii ki öncelikle kendime güveniyorum. Arkasından da benim çok zengin, kucak dolusu kabiliyetli arkadaşlarıma güveniyorum. Hemşerilerime de çok güveniyorum. Yozgat toprağının sanat kokan dağlarına, taşlarına, ulu ulu kuşlarına, özüne, çeşmesine, pınarına, kanağına, ırmağına güveniyorum. Ben o güzelliklerden, Türkiye'nin en güzelliklerinin arkasından dünyanın en güzelliklerini mutlaka çıkaracağım. Söyleyeyim size, efendim bu fikrinizi çalarlar. Çalsınlar, benden güzelini yapamazlar çünkü. Atatürk'e diyorlarmış ki, yaz, gönder, yaz, gönder, yaz. Paşam, bunlara yarın sahip çıkarlar. İmzala gönder diyorsunuz ama olsun, onu ancak ben yaparım diyormuş. Teşbihte hata olmaz. Şimdi şiir, Türk Edebiyatı'nın şiir kliplerini çekmek istiyorum. Benim sadık yarım kara topraktırı Veysel'i anarak, rahmetler okuyarak çekmek istiyorum. Kaç yıl var ayrıyım Sıla Dağı'ndan, ana ocağından, yar kucağından, huduttan hudutta atılmışım ben diyen Maraşlı Şeyhoğlu'nu çekmek istiyorum. Kimindi bu? Unuttum. Ama biliyorum tabii ki. Şimdi şiir klipleri çekmek istiyorum, onu söylüyorum. Buradan benim ikinci memleketim Tekirdağ'a selam yolluyorum. Sevgili Beytullah Tekfuri hocama saygılar, sevgiler gönderiyorum. Benim bir şiirimi bestelemiş. Ben o besteye görüntüler çekmek istiyorum. O kadar güzel bestelemiş ki. Veya türkülere klip çekmek istiyorum, şiirlere klip çekmek istiyorum. Malzememiz var mı? Dibine kadar Yozgat'ta malzeme var. Bu televizyonda Enes diye de bir delikanlı var, 19 yaşında. Fakat 15 yaşında gibi görünüyor kerata. Babasını ekecek, benimle birlikte çalışacak. Güzel bir kamerası var ve kameramanlık yapıyor Enes. Şimdi galiba elimize bir asa alacağız. Dağ taş Yozgat'ı tekrar gezeceğiz.
Ben manidar arkadaşlarıma mesajımı yarım bıraktık. Onlardan yardım istiyorum. Lütfen telefonlarınıza Zoom programını yükleyiniz. Zoom programı. Hoş, ben pek mi biliyorum? Ben de bilmiyorum. Ama öğrenin. Biz teknolojiyle pek barışık olmayan bir kuşağız. Ben yüklettirdim. Televizyonda da zaten bu işi idare edecek başka arkadaşlarım olacaktır. Sevgili dostlarım, manidar arkadaşlarım, sizlerle hatırlıyorsunuz değil mi? Yazılmadık, konu bırakmadık. Yazılmadık, konu bırakmadık. Mani yazmadık. Mani, şiir türümüzün, sanat türümüzün en güzeli dersem iddialıyız. O küçücük çatal kapı çatılı, üstünde yük atılı. Şu Yozgat'ın kızları kuru evrağı çapılı. Masa üstünde pekmez, al yanaktan kim öpmez. Senin aldığın maaş benim süsüme yetmez. Efendim, kabağın kökeniyim, ipti döl dökeneyim. İyiler yesin beni, kötü de tükeneyim. Sarı mendilim sarı, çal ucuna bir düğüm. Cuvarayın içine sığar mıyım öldüm. Bakın bakın. Sarı mendilim sarı, çal ucuna bir düğüm. Sigarayın içine sığar mıyım öldüğüm. Seven sevdiğine söylüyor. Şimdi ben manidar arkadaşlarımla, manidar arkadaşlarım mani derlemezler. Anında kendileri yazarlar. Ben onlara diyeceğim ki arkadaşlar bugün manilerle bilmece soralım. Arkadaşlar bugün kara kışa maniler yazarım. Hatırlıyor musunuz? Benim köyde bir İzzet emmim vardı. İzzet Yılmaz. İzzet emmim hastaydı. Köyümüzdeki son atlar al atla kır at İzzet emmimin atlarıydı. Ben o al at ile kır atın bir fotoğrafını çektim. Ve son atlar diye de yayınladım. Al at ile kır atın, bu benim eksikliğim olsun. Aslında ben o fotoğrafı buraya getirir. Zaten bir program bu şekilde çekilir olur. Benim hemen hemen 1000'e yakın kendi çektiğim fotoğrafım var. Veya kendi çekmem şart değildir. Arkadaşlarıma dedim ki İzzet emmim hasta. Onun atlarına mani yazalım. Ben bu manileri İzzet emmime okuttururum dedim. Arkadaşlarım bir kaleme sardılar. O gün al at ile kır at üzerine, İzzet emmim üzerine 800 mani yazıldı. Mani deyip geçmeyin.
Bizim Facebook sayfamızda Kültür Bakanlığı'ndan, üniversitelerden bir sürü halk edebiyatçı hocası var da bir tanesi bile demedi ki ne yapıyorsunuz siz ya? Ne? Tabii birilerinin ne yapıyorsunuz, ne güzel yapıyorsunuz deyip dememesini biz artık dikkate almıyoruz. Birileri bizi takdir eder etmez. Önce biz kendimizi takdir edeceğiz. Biz bu işi güzel yapıyoruz. Manidar arkadaşlarım, yarın size tabii ki bu görüntüleri siz ancak ben kendi Facebook sayfamda yayınladıktan sonra göreceksiniz. Ama ben size tek tek mesaj yazacağım. En az 15 arkadaşım, en az 15 arkadaşımla istirham ediyorum. Yozgat'a değil, sadece Yozgat'a değil. Hatta sadece Türkiye'ye değil. Türkçe konuşan bütün ülkelere program yapacağız. Manidar arkadaşlarımın dışında bizi seyreden tüm dostlarımdan güzel fotoğraflar istiyorum. Yani bu fotoğraf ben şöyle tuttum kendimi çek. Yok, onlar değil. Veya anamı, eşimi, çocuklarımı çektim. Hayır, onlar da değil. Öyle bir fotoğraf çekin ki onun tarif edemiyorum. O fotoğraf önemli olsun. O fotoğraf güzel olsun. Ben o fotoğrafı yayınlarken üzerine konuşabileyim. Telefonla da olsa en fazla 5 dakikayla sınırlandırın lütfen. Bana öyle güzel görüntüler gönderin ki ben bunu yayınlayabileyim. Düşünün ki, hatta şöyle yapabilirsiniz. Bir şiirin klibini kendiniz yaparsınız. Burası Yozgat TV sevgili dostlarım. Dünyaya yayın yapabilen bir televizyon. Artık o anlı şanlı televizyonlara ihtiyacımız yok. Şu elimdeki telefon var ya, dünyaya ulaşabiliyoruz. Allah'ım bizi o büyük televizyonların neyinden beddua etmeyeyim kurtarsın. Artık onlara ihtiyacımız yok. En güzel şeyleri yaparız ve seyirci buluruz. Şimdi görüntüler, fotoğraflar, maniler, türkü söyleyebiliyorsanız kendinizi çekin gönderin. Çocuğunuz güzel bir şiir okuyabiliyorsa çekin gönderin. Bir kuşunuzun, bir köpeğinizin, bir çiçeğinizin bir özelliği varsa çekin gönderin. Biz burada onun üzerine müzik bindiririz. Hatta ona mani yazarız. Şu anda acilen benim çiğdem görüntülerine ihtiyacım var arkadaşlar. Çiğdem, çiğdem. Çiğdem, çiğdem çiçecik. Ebem oğlu bitecik. Yağ verenin oğlu olsun. Kız verenin, düzeltiyorum, bulgur verenin kızı olsun. Kız çatlasın ölsün, oğlan bize arkadaş olsun. Kız niye çatlasın ölsün? Keratalar. Kız ölürse ne yapacaksınız? Yarın kıza kurban olursunuz. Yarın kıza kul kurban olursunuz. Tabii bu bir halk kültürüdür. Halk kültüründe yanlış yok. Yanlış söylüyorsun yok. O günküler öyle demiş, ne yapalım? Ama istirham ediyorum. Çiğdem zamanı geçmeden, çiğdem zamanı geçmeden çiğdem görüntüleri çekin. Hatta becerebiliyorsanız O çiğdemi topçuklarından çalı dikenini takın. Çiğdem çiğdem çiçecik tekerlemesini siz söyleyin. Ya herkes gülermiş. Bırakın gülsünler canım. Yani herkesi güldürmek öyle kolay mı? Gülerlerse gülsünler. Şimdi siz bana gülüyor musunuz? Allah gülmekten geri koymasın. Gülmeye devam edelim inşallah. Ha, gülmek derken arkadaşlar benim 1000'den fazla Yozgat'tan derlediğim fıkra var. Fıkra bildiğimiz fıkra, halk fıkrası. Ama bu patron, hizmetçi fıkrası gibi basit şeyler değil. Biz çok zor güleriz Yozgatlılar olarak. Karadenizli arkadaşlarım kusura bakmasınlar, ben temel fıkralarına gülemem. Ama Yozgat'ta gülünebilecek. Bizim fıkralar derinde derinde. Anlamak için, oradaki nükteyi anlayabilmek için biraz şey olması lazım. Anladınız siz. Şimdi eğer varsa elinizde bu fıkralardan ya sesli çekin gönderin veya yazılı gönderin. Benim numarama lütfen Facebook'tan ulaşın veya hiç beis yok şu anda bile söyleyebilirim. Acaba televizyon başındaki arkadaşım benim telefon numaram yazabilir mi? Bir yere 0533 327 37 23 Facebook'tan bana bu çektiklerinizi gönderin. Bir ben eleyeyim onları. Elenecek arkadaşlar küsmeyin, kırılmayın. Kötü bir görüntüyse, yani çok şahsi bir şeyse, malzeme ise canım şahsi olur da çok güzel olur. Ebemin yüzündeki, ebemin yüzü haritaya dönmüş. Öyle güzel yüzü var ki, vay bu benim ebemin olmaz diye öyle bir sakıncamız yok. O bizim ninelerimizin yüzleri ne kadar güzeldir. Ve biz onu öyle bir şey gönderirsiniz ki bir gün yayınlarım. Manidar arkadaşlarım hadi bakalım bu nineye bir mani yazalım derim. Sevgili doktor Yakup İşlek. Yozgat'ta nöroloji uzmanıydı. Bir fotoğraf makinesi vardı. O kadar güzel fotoğraf çekti ki Yakup İşlek hoca. Bunlardan bir tanesi ayağını ters giymiş. Çizme var, çizmeyi ters giymiş. Burnu kıpkırmızı olmuş soğuktan. Anası şuraya dangaz dikmiş göz değmesin diye. Elinde bir tane şey, kızak. Ve Yakup Hoca bu çocuğun fotoğrafını çekmiş. Benim manidar arkadaşlarım o çocuğa ne maniler yazdı biliyor musunuz? Benim elimde sadece benim çektiğim değil, yakın dostlarımın çektiği çok güzel fotoğraflar var. O fotoğraflarla bu programlarımızı mutlaka şenlendireceğiz.
Bu son olsun diyemem. Sadece benim görüntülerimle çekilen program. Bu birkaç hafta sürebilir mi? İnşallah sürmez. Ama ondan sonra 3 dakika konuşacaksam 5 dakika ya benim çektiğim veya sizlerden geleni değerlendirmek isterim kıymetli arkadaşlarım, dostlarım. Çok mu konuştuk? Ya ben bu işte bize ayrılan süreyi nasıl doldurayım derken acaba süre ne kadar? Sürede bizi ikaz eder misiniz? Sonlara yaklaştık mı? Peki, devam edelim. Bir eve bir misafir gelmiş. Fıkra belleyin arkadaşlar, fıkra. Biz ona nükte diyoruz, fıkra diyemiyoruz. Çünkü fıkra çok yavan kalıyor. Nükte, nükteye gülünür. Fıkraya KKK yapılır. Nükteye ya hiç kahkaha bile atılmaz ya da muhteşem kahkaha atılır. Şimdi bizim misafir üzerine hem misafiri çok severiz. Deriz ki misafir 9 nasip ile gelir. Birini yer, 8'ini bize bırakır. Hem misafire o kadar değer. Misafir odalarımız olur. Misafir gelince dökeriz. Ama en aleyhte fıkralı da misafire yaparız. Pek çok misafir fıkramız var. Bunlardan bir tanesini anlatayım ister misiniz? Bakın, sıkıştım fıkraya başvurdum. Siz de sıkıştığınız yerde fıkraya başvurun. Ben burada rahmetli iki Bahri'yi anacağım. Biri Bahri Kapusuzoğlu, benim babam. Allah gani gani rahmet etsin. Yozgat ağzını o kadar güzel kullanır ki böyle yanlış yapmaz cümlelerimi. Ha, benim babam deyince günlük gazete okuyan bir köylü. Gelecek seferlerde babamın kasketi bende, kasketini giyerek program yapacağım. O kasketle program yapacağım. Daha bir folklorik kıyafetler giyeceğim. Yani kolay kolay beni kravatla görmeyeceksiniz. Takım elbiseyle görmeyeceksiniz arkadaşlar. Aa, bir elbise mi? Hayır, öyle değil. Misafir görüntüsüyle karşılanır, sohbetiyle uğurlanır. Şimdi ya hoca şundan giymiş, kafasında bir takke var, sırtında da sanki belki de tıraş da olmamış. Bizi mühimse, hayır, ilgisi yok. Beni sohbetimle değerlendireceksiniz. Mutlaka kasketli programlarım olacak. 8 köşeli kasket var ya, onlardan giyeceğim. Çünkü ben folklorik şeyler konuşacağım. Folklor anlatan, türkü hikayesi anlatan, halay çekmeyi anlatan bir adamın kravat takmasını, ha ben kravatı bilirim. En son 200'den fazla kravatım vardı. Emekli olmaya bir hafta kala bir valize doldurdum 200'den fazla kravatı. Çalıştığım daireye gönderdim. Arkadaşlar beğendiğinizi alın dedim. 200 kravatı dağıttım. Fakat birkaç kere kravat takmam gereken bir yerler oldu. Gittim kravat aldım paramla. Şu anda galiba 3 tane kravatım var. Senede birkaç kere takıyorum. Sevgili dostlarım, beni dinlediniz, inşallah beğendiniz. Gelecek haftada bir gün galiba burada olacağız. Belki bu saattedir. Yeni yeni sohbetlerde buluşmak üzere. Hepinize saygılar sunuyorum. Hoşça kalın kıymetli seyircilerim. Hoşça kalın.